Merhaba. Kombilere takılan denge tankları tasarruf sağlar mı? Bu konunun işe yarayıp yaramadığını bilmemiz için bir sistemin çalışma prensibini çok iyi bilmemiz gerekir. Her evde bulunan kombilerin çalışma prensibini kısaca bahsedecek olur isek, içerisinde bir adet sirkülasyon pompası suyu dönüş kolektöründen alıp ısı eşanjörünün üzerinden geçirerekten tekrar sisteme sıcak suyu veriyor. Buraya kadar hepimiz biliriz. Ancak bu sistem nasıl çalışıp nasıl duruyor? Bunu daha iyi bilmemiz gerekir. Isı sensörü, dönüş suyunda ısı sensörü vardır. Bu ısı sensörü bu kombinin durmasını sağlar. Elektronik kart vardır. Elektronik karta komut gönderir. Ben dönüş suyuyum, ısındım, ısındım şeklinde elektronik karta komut verir. Elektronik kartta buradan aldığı veriyi brülöre komut vererekten brülörü kapatır. Yani tamamen alevi keser, fanı kapatır. Burada birçok etmen var. Onları çizmedik. Biz temel olarak basit prensibini anlatıyoruz. Biraz da veriler üzerinden anlatalım. Veriler üzerinden anlatalım. Örneğin 60 dereceye ayarladınız kombinizi. 60 derece. 60 dereceye ayarladınız. Buradan radyatöre 60 derece girdi. Çıkışından 40 derece olarak döndü. Genelde prensip budur. 40 derece olarak döndü. Geldi 40 derece olarak kombimize girdi. Peki ne zaman duracak? İşte buradaki kombi firmalarının teknolojilerinde gizlidir bu konu. Biz burada bir örnekleme üzerinden gidelim. O firmadan firmaya değişir. Yazılım kartı var sonuçta. Set değeri yapacak. Yani şu sıcaklığa gelince çalış, şu sıcaklığa gelince dur diyecek. Biz burada örnekler tahmini yürütüyorum. 40 derece, yani delta T 20 ile çalıştı. Örnek veriyorum, 45 dereceyi gördüğünde dur. 40 derece olduğunda çalış.
Yani bu şekilde komut verilmiş olabilir. Bunları tabii şu an kış geliyor. Lazer metre ile bakaraktan, ölçerekten kombiden kombiye farkları görebiliriz. Belki de hepsi aynı mantıkta çalışıyordur, bilemiyorum. Ama aynı mantıkta çalıştığını düşünmüyorum. Çünkü Alman markasıyla Türk markaları, işte İsveç markası falan filan, Avusturya vesaire. Hepsinin yazılım teknolojileri farklı olduğuna inanıyorum. Çünkü bunlar farklı olmasaydı kombilerin birbirine göre yakıt tasarrufları aynı olurdu. Şimdi devam edelim. Burada genel olarak anlattık çalışma prensibini. Şimdi denge tankı koymadığımızdan burada sistemde tek pompa çeviriyor. Tek pompa ustalar ya da uygulamacı mühendis de olabilir. Yanlış bir tesisat yaptığında bu pompa zorlanacak. Dönmede zorlanacak. Yani dar boru çapı seçtiğinde. Yani şuradaki pompa zorlanacak. Buradan su debisi az olduğunda alev çok yanmaya devam edecek. Çok yanmaya devam edecek. Yani ısıyı da suya yeterli kadar aktaramadığından bacadan bay bay yapacak belki. İşte bunu bilemiyoruz. Belki bunu Alman markaları çok güzel ayarlamıştır. Bay bay da yapmıyordur. Ama bazı firmalar da yapıyordur. İşte kombinin kaliteli olup olmadığını hiç, yani Türkiye'deki çoğu mühendis biliyorum dese yalan söyler. Bu işi araştıran bilir. Bu işi de araştıracak bizlerin vakti yok. Yani benim yok misal. Çalışıyorum. Yani kimsenin doğru düzgün vakti olacağını bilmiyorum. Bu işe ayrı bir kurum incelese olabilir. Yani bağımsız bir kurum deney yapsa, incelese olabilir. Yani hiçbir kombide teknolojisini çok detaylı açıklamıyor. Şimdi burada denge tankı işte bu problemleri ortadan kaldırıyor. O nasıl kaldırıyor? Şu yandaki şekil üzerinden daha detaylı anlatacağım. Şimdi denge tankı yaptığımızda, şöyle yan tarafa geçelim. Denge tankı yaptığımızda Word'de çalışmanın zararları. Word diyorum, pardon, özür. Paint. Şimdi denge tankı yaptığımızda denge tankı buradaki pompayı o kadar rahatlatıyor ki sistemi çok canavar gibi çalışmasını sağlıyor. Nasıl yani? Çok hızlı döndürmeye başlıyor çünkü denge tankı bildiğiniz bir havuz. Yani boşluk. Su buradan geliyor, buradan geri dönüyor. Yani üstten giriyor, alttan geri dönüyor. Sıcak suyu getiriyor bu havuza.
Boşaltıyor. Buradan tekrar alıp tekrar dönüyor. Denge tankı yani bu ortak noktayı da ısıttığından dolayı dönüş suyundan gelen soğuk suyla bir bağlantısı kalmıyor artık. Yani benim o dönüş suyuyla çok bir bağlantım yok. Oradaki gelen suyla ilgilenmiyorum. Yani ben bağımsızlığımı ilan ettim diyor pompa. Birinci pompa, yani bu kombi pompası. İkinci pompa sistem pompası. Bu da ilaveten geliyor. Burada bir savaş oldu gibi düşünün. Yani ikiye bölündü. Bağımsızlığını yani bu sistem ikiye bölündü. Bağımsızlığını ilan etti. İki tane devlet gibi düşünebilirsiniz. Buradaki pompa da ben bağımsız çalışıyorum diyor. Buraya koyduğunuz güçlü bir pompa da sistemi çok rahat çalıştıracak. Kombideki pompa da kombiyi çok rahat çalıştıracak. Neden? Çünkü kombinin üzerinden geçen su hızı sistemden bağımsız olarak burayı daha çok hızlı döndürecek, daha çok yalayacak diye, yani eşanjör yüzeyini daha hızlı yalayacak, daha verimli yalayacak. Yani gazdaki kaçmaya çalışan ısıyı da yakalayacak. Yani sistemi verimli hale getirdi. Diğerinde yanlış bir tesisat yapıldığında sonradan yavaş dönecekti. Tamam, ısınacaktı ama hepsini alamayacaktı. Yani kaçaklar olacaktı. Sistemin oldu, bağımsızlaştırdı. Artı denge tankı radyatörleri ayrı bir pompa koyduğumuz için, daha güçlü bir pompa koyduğumuz için radyatörleri homojen olarak daha iyi ısıttı. Ve bu ortak tankı kombi bağımsız olarak hemen hızlıca ısıtıp duruyor. Hızlıca ısıtıp duruyor. Yani bir de hazne oldu. Belli bir miktar su miktarı da geldiği için çok dönüş suyuna da buradan sıcak su döndüğü için e, yani çok yanlış bir sürekli çalışmasını sağlamıyor. Dur kalklar ara ara olacak yani. Daha az çalışacak. Sürekli değil de mesela örnek veriyorum. Normalde 3 dakika çalışıyorsa bu 1 dakikaya düşecek. Belki 1,5 dakikalara düşecek. İşte burada tasarrufa geçecek. Bu tasarruf miktarını ben bir şey söyleyemem. Yani tercüme edilmiş değerler var. Mutlaka taktıranlar var. İşe yaramıyor demek mümkün değil. Küçük bir tesisatsa orada bile işe yarar. Ama çok küçük yerlerde denge tankına ihtiyaç yoktur da diyebilirim. Ama büyük yerlerde denge tankını, yani büyük evlerde, tesisatların uzun olduğu evlerde denge tankı takmak sistemin daha verimli çalışmasını sağlar ve kesinlikle işe yarar. Daha homojen ısınmayı sağlar. Bilmiyorum anlatabildim mi? Biraz karmaşık gelebilir. Yani burada tamamen iki farklı pompa oluyor. İki farklı sisteme bölünmüş oluyor. Primer ve sekonder olarak. Umarım anlatabilmişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Samimiyetin gölgesinde hiçbir kalp üşümez. Var olun, sağ olun.